Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, bir video daha çekmek istedim. Ee, bu hem e-ticaret özelinde e, hem de genel manada e, düşüncelerimi aslında aktarmak istedim sizlere. Ya şimdi ben de sizler gibi sonuçta sıradan bir vatandaşım, e, Türkiye'de yaşayan. E, dolayısıyla ülke olarak şu anki geçtiğimiz süreç e, hepimizde olduğu gibi beni de çok ciddi anlamda e, etkiliyor ister istemez. Ya çünkü gerçekten de paranın e, şu dönemde özellikle e, bir değeri kalmadı. Ee, insanlar şu anda e, ciddi manada borçlanmaya devam ediyor. E, hepimiz, ben de dahil yani buna samimi bir şekilde söylüyorum. E, çok böyle ütopik rakamlar kazandığımızdan, işte ne bileyim çok farklı şeyler yaptığımızdan değil yani. Bu arada kimse, e, bunu da çok samimi bir şekilde söyleyeyim size. E, ben mesela yeni atıldım şu anda, hani samimi ve dürüst bir şekilde hani bir e, eğitim ve mentörlük yapma konusunda çok talep geldiğinden dolayı e, böyle bir tecrübelerimi gerçekten de sizlerin e, yaşamasını istemediğim e, kayıplarınız olmasın diye e, burada çok ciddi bir aslında e, bir şey söz konusu. E, dikkate alırsanız, ciddiye alırsanız gerçekten de söylediklerimi, e, bence bir fırsat söz konusu. Neden diyeceksiniz? Çünkü kimse başarısızlıklarını anlatmaz arkadaşlar. Özellikle böyle bir danışmanlık, mentörlük adı altında e, bir girişimde bulunan kişiler özellikle her zaman e, işte e, bir güzel tarafını gösterme eğilimi vardır. Şöyle satışlar oldu, işte şu e, kursiyerimle işte atıyorum e, şu kadar kısa zamanda şu kadar başarıya ulaştık. Şöyle satışlar yaptık, benim şu mağazalarım şöyle satışlarda falan gibi e, sürekli böyle bir istatistik e, veya işte atıyorum mali anlamda sizleri heyecanlandıracak. Ya evet ya girmeliyim falan tarzında, ben de yapmalıyım, ben de vereyim lan bu parayı, ne olacak sanki hani çöpe mi atıyorum gibi bir algı yaratarak sizi içine çekiyor. Aslında anlatılan veya söylenen şeyler e, işte sizin düşündüğünüz kadar kolay, sizin düşündüğünüz kadar da sıradan bir şekilde gelişmiyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim. E, kimse dediğim gibi başarısızlıklarından bahsetmez. Ben onu da söyleyeceğim. E, ben mesela Amazon'da, eBay'de e, ciddi anlamda bazı e, başarısızlık hikayelerim de oldu bu arada. Mesela işte bir milyona yakın e, Amazon'da mesela bir e, para kaybettik. E, mağazamız birden suspend oldu. Mağazamız kapatıldı daha doğrusu. Çok saçma sebeplerden. Diğer içeriklerime bakarsanız bunlardan bahsetmiştim. Amazon'da e, işte mağazam niye kapatıldı, neden böyle bir gol yedik diye. E, bunlar da işin içinde olduğundan dolayı ticaret her zaman bir risktir. Bunu unutmayın. Sadece e, ben şu tarafından bakıyorum. Mesela eBay'de de keza böyle bir durum söz konusu oldu. İnsanlar bence bunları tecrübe ettikçe e, zaten genel manada başarıyı yakalayabiliyor. Ya bu hep böyle değil midir arkadaşlar? Yani başarısızlık olmadan başarıya e, doğru tırmanamazsın, gidemezsin yani. Ya öyle bir dünya yok yani, bunu bilin. E, dolayısıyla ben sizin o başarısızlıklar serüveninizde Ne kadar küçük tefek, e, böyle ufak tefek e, yaralar alıp e, ya da ufak tefek böyle sendelemelerle e, daha iyi bir şekilde başarıya ulaşmanız e, gerektiği konusunda destek ve yardımcı olmak e, anlamında aslında böyle bir şeye karar verdim. Çok talep geldiğinden dolayı. Dolayısıyla e, benim tecrübelerim başarısızlıklar da içinde olduğundan dolayı sizin bu başarısızlıklara maruz kalmamanız için ben e, samimi bir şekilde bunu aktarıyorum ki kimse şöyle görmesin. Ya adama bak, hani işte samimi bir şekilde bir bilgiler veriyordu. E, böyle bir şeyde niyetinin olmadığını söylüyordu. Şimdi geçmiş videolarıma baktığınızda. E şimdi ne oldu da bir anda işte atıyorum böyle bir şeye dönüştürdü gibi bir algı olmasın istiyorum. Ben çok dürüst bir şekilde her şeyi söyleyen, e, sizi de doğru yönlendirebileceğime inandığımdan dolayı bu yolda e, bunları samimiyetle e, aktarmayı tercih eden bir kardeşinizim, abinizim, artık ne nasıl adlandırıyorsanız yani. E, dolayısıyla hani burada e, önemli olan sizin gerçekten de bu konuda istekli olmanız, bu konuda e, iletişime açık olmanız e, ve ben böyle olması durumunda şartların e, bir şeylerin olabileceğine inanıyorum. Yani işin her şeyden önce arkadaşlar, kötü tecrübeleri de olmuş bir insandan siz bunları e, yaşamayacağınız şekilde bu tarz e, önemli detaylara da dikkat edeceğiniz şekilde bir yol aldığınızda, temeli bu şekilde aldığınızda daha doğrusu, hani herkes söyler şunu yap, bunu yap, bunu yap, işte devamını sen anla artık falan der. Ama şunu yapmıyorsun, buna çok dikkat ediyorsun, bunda da bu şekilde ilerliyorsun demek, bir karşındaki tecrübeli kişiden bu bilgiyi almak çok çok daha değerlidir. Bunu anlayacaksınız. E, tecrübe edenler de vardır. Görüşürüz inşallah.